Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sarma tarifi yapacağız. 2 adet soğanı ufak olacak şekilde doğrayıp içerisine 5-6 kaşık konserve ekliyorum. 1 adet sarımsak ve birazcık maydanozu ufak bir şekilde doğruyorum. Üzerine 1 kaşık olacak şekilde salça ekliyorum. Ben biber salçası ekledim arkadaşlar. Daha sonra baharat olarak pul biber, nane, karabiber, kimyon ekliyorum. Üzerine 3 kaşık kadar zeytinyağı ekliyorum. 1 su bardağı pirinç ekliyorum. Ve bunları iyice eze eze karıştırıyorum. Bana biraz rengi açık geldiği için çok az daha salça ve eksik bulduğum için bir kaşık daha domates ekledim. Çok az da tuz ekleyip iç harcımızı hazırlıyoruz. İç harcımız bittikten sonra önceden ıslattığımız ve tuzunu aldığımız sarmayı sarma işlemine başlıyoruz.
Sardığımız sarmaları düzgün bir şekilde tencereye ekliyoruz. Kimisi bağlayarak ekler, kimisi daha farklı şekilde. Ben bu şekilde tercih ettim bu sefer. Biz genelde büyük sofralarda tencereye ters çevirir öyle ekleriz. Düzgün bir şekilde yerleştirdim. Eşkilik ve lezzetine lezzet katması için de üzerine bir adet limonu doğradım. Genelde iç harcına katarlar nar eşkisi. Ben nar eşkisini pek sağlıklı bulmadığım için limon kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor. Üzerini geçmeyecek, yarı sarmanın yarısına gelecek şekilde suyunu ekledim, sıcak suyunu ve pişirdim gördüğünüz gibi. Zeytinyağında pul biber ve nane ekleyip üzerine döküyorum. Bu çok lezzetli oluyor. Biz çok severiz. Herkese afiyet olsun diyorum. Mutlu günlerde kalın. Eğer yaptığım sarmayı beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Sağlık.